Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle e, evet bu videonun başlığını ne koyacağız? Sevdiğim kızdan ayrıldım ya da ona benzer bir şeyler, evet. Arkadaşlar sevdiğim kızdan ayrıldım ya. Nedeni biliyor, bak nedeni neden biliyorsunuz mu? Şimdi anlatayım. Magazin olaya dönecek ama olsun yani. Bizim de primimiz olsun kardeş yani. Ulan TikToker'lara üzülüyorsunuz, kesin bana da küfür edeceksiniz. Her neyse, dene dene boş ver. Ulan bir kız sevdik. Neyse, türbanlı güzel bir hanımefendi. Siz deseniz kemik, ben desem löp löp yani. Ulan neyse, bir baktım kız kaşar çıktı arkadaşlar ya. Hem de var ya, hem de ne e, kaşarı biliyorsunuz mu? Lor peyniri, lor lor. Yani max level seviyesinde. Allah'ım ağlayacağım ya. Lanet olsun, ağlayacağım ya. Her neyse arkadaşlar. Ulan ne güzel. Kızı kale içine götürdüm tabii ki de. Yani kız abi sonuçta. Ben tabii ki de şey yaz yani. Tabii benim de gözüm tutmadı en başta ama yani olan olmuş işte, olan bize patladı. Daha güzel bak, en güzel konuya geldik. Ulan neyse, kız benden e, Brawl Stars videosu çekiyordum işte. Aynen bu şekilde gibi böyle bağırıyorum çağırıyorum yani. Şur dur lan dur. Kay, Kaya şehrim, şurada bir aşk hayatımı anlatıyorum. Hacı dur, kurban olayım ya. İnşallah videomu izlersin. Ulan bir dur. Ah. Bu kim lan? Sesim geliyor mu dayı? Hazır. Lan. La bir aşk hayatımı anlatıyorum. Anı, anı, ya, üf, kurban olayım durun ya. Videodayım, inşallah beni yanlış anlamazsın hacı. Neyse ulan aşk hayatımızı anlatıyoruz. Nerede kalmıştık? Kale işine götürmüştüm diyordum. Ulan kötü oldu ya. Arkadaşlar kısa öz niyetli şunu baştan diyeyim. Kız beni aldattı ya. Ben mi onu aldattım, o beni mi aldatıyor? Yok. Ben bir şey yapmadıysam o beni aldatıyor. Onda kaşarlık var, bende yok. Ee, o zaman bende o kızda hata var. Evet, matematiğim zeki ya. Lan dur. Neyse işte arkadaşlar. Ulan bir kız sevdik. Kız patlak çıktı arkadaşlar. Bunu gülerek <laughs> anlatıyorum ama ciddi olamıyorum yani. Neyse baktı kız işte patlak çıkınca dedi Oğuzhan dedi, ben dedi patlağım dedi. Dedim nasıl, lastik mi patladı dedim lan dedim.
Dedi yok dedi, ben dedi patlağım dedi. Ulan dedim patlak diyorum, patlak diyorum, ne patlağı diyorum ya. Madem kız yani o yüzden kız da patlak çıktı ya. Hem de var ya bir kere değil, hem bak ne biliyorsunuz mu arkadaşlar, yani sadece bir kere patlamamış. Ben altıncıymışım arkadaşlar ya. Ben altıncıymışım. Kız patlak bana dedi işte ben dedi patlam dedi. Dedim, tamam dedim. Ben de hemen dedim. Dedim hemen şöyle. Tabii ne yaptı Oğuzhan abiniz, ne yaptı? Tabii ki de aldı bir tane şey biradan. E, bira aldım arkadaşlar. Oğlum otuz liraya bira, bira mı olur lan? Bira mı olur? Neyse arkadaşlar annem duymasın. Aman aman. <laughs> Tövbe estağfurullah ulan. Tövbe tövbe yarabbim ya. Hala sinirim bak, sinirden gülüyorum arkadaşlar yani. Neyse. Ulan neyse işte içiyorum falan. Abi bir dur ya, bir şey anlatıyorum şurada ya. Kurban olayım. Al amına al. Geldim lan. Nerede lan bu adam? Takım. Bunu, bu adam nereden sessize alınmış? Allah'ım. Lan lan size bir şey yazamıyorum. Abi chat açın ya. Allah sizi ne yapsın çocuk işte abi. Hazırım neyse. Hazırken de şey yapalım. Arkadaşlar neyse işte kız patlak çıktı ve tabi bak abi o değil de ya. O değil de e, ben altıncıymışım ya. Abi ben altıncı neyim ya? Yani gerçekten çok tuhaf ya. Yani ben inanamıyorum abi. Ben altıncı erkeğim ya. Ben ne diyorum, ne güzel işte e, ilkim tekim işte falan filan. Ama bir baktım altıncıymışım. Helal olsun lan. Vay anasını. Vay anasını. Ben de işte sahil kenarında yürüyordum işte. Sevdiğim kız karşımda ve maalesef yedinci benden sonraki sevgilisine şey yapıyor. Yazık. Çok acı değil mi be arkadaşlar? Çok acı değil mi? Ya öyle lisede emcükleyip emcükleyip şey yapanlardan değiliz biz. Biz Antalya'da yapıyorsak tam yapıyoruz değil mi? Çekicimiz küçük olabilir ama çakmasını iyi biliriz. Oy ulan bu sözü yazıyorum bu kenara. Yazın bu sözleri. İşte baba dertte. Ulan ulan sene de böyle. Ulan vur bana. Ula Kayaşehir Pro. Ulan yazık be, adam öldü lan. Neyse. İnşallah bana videoda küfür etmezsin hacı. Bu videoyu izle. Ulan ananı. Ah, ah, evet. Hayır öldüm. Neyse öldüğüm de iyi oldu zaten.
Eh, öyle işte ya, dertliyim ya hacı be. Tabii ki de ben ne mi yaptım? Psikolojim bozuldu arkadaşlar. Psikolojim bozuldu be. Sen sen ben şu adamı alabilirsem güzel. Vur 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 vur. Öldüm lan. Neyse. İşte öyle arkadaşlar. Ulan kar yanımdaki adam da botmuş ya. Ben de izleyeyim şu çocukları. Boş geçmesin. Öyle işte arkadaşlar be. Ulan bir kız seviyoruz işte böyle. Hayat böyle arkadaşlar. Ulan Kayşehir Pro. Ya da oğlum ne yapıyorsun lan sen? Abim burada aşk acısı çekiyor. Şuna bak. Adam vuruyor. Bota bak. Ulan bota mı yeniliyorsun lan sen? Vur. Vur ağzına vur. Motivation da bitti. Abi var ya, bot da iyi vuruyor lan. Helal olsun. Adam iyi lan. Yani arkadaşlar o yüzden böyle etrafta başka adam yok mu? İşte böyle abi. Abiniz böyle dertte. Neyse ben çıkıyorum, hakkınızı helal edin ya. Zaten kazanan kazanmış. Lan çıkma nerede? Çıkış. Nice. Okey. Çıkayım ve kendi... Ulan bir video yapacağız ama benim. Aşk hayatımızı anlatıyoruz adam. Neyse sıkıntı yok kardeş. Öyle işte arkadaşlar ya. Arkadaşlar tavsiyem kaşarla ev, yani ka- evlenmek değil de e, kaşarlı bir sevgili olacaksanız tavsiyem arkadaşlar yani şeyde A yüz birdeki kaşarlar daha iyi ya. En azından sizleri anlat aldatmıyor. Ben öyle yapacağım abi bak. Yeme de yanında yat diye bir cümle var değil mi? Aynı onun gibi. Yani arkadaşlar ne yapalım be? Ama ben ne yapacağım bir erkek olarak, erkek cinsime e, bir örnek olarak ne yapacağım arkadaşlar? Tabii ki de ayakta duracağız. Ayakta duracağız. Ayakta duracağız. Ayakta, ayakta. Ayakta duracağız. Ayakta. Ayakta bizi çok şey yaptılar da. Neyse, neyse. Hadi bakalım hadi. Öyle be arkadaşlar, dertliyim be, dertliyim be. Ne yapalım be acı. Sevdiğim kız işte böyle. Arkadaşlar sevdiğim kızdan ayrıldım. Ne olur bana abone olun. Ne olur. Bakın ya. Ben yapınca kötü oluyor değil mi? Elin TikToker'ı yapınca güzel oluyor arkadaşlar. Çok iyi ya. Allah'ım yarabbim. Ne, ne, neden, neden ben böyle konuşuyorsam Allah'ım. Şu taşları alalım be. Allah. on dakika olmaya az kaldı. Zaten arkadaşlar bu da telafi videosuydu, haberiniz olsun. O yüzden bunu söyleyebilirim aga. Ne diyeyim belki. Öyle işte. Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim. Yalan dünyada.
Hep sen mi yandın? Ananı satayım ha ulan ulan bir müzik söylettirmiyorsunuz lan. Koş. Hep sen mi yandın? Pırırıp pırırıp pırıp pırıp. Öl lan öl. Hadi hadi. Ulan az canı kol lan. Ulan Neşet Ertaş'a buradan saygılar arkadaşlar. Buradan bu Neşet Ertaş için evet. Evet. Evet güzeldi. Bak neşem yerine geldi be. İki dakikalardan beri bir savaş kazanamadık lan. Evet. Hadi bakalım. Ha, bir şey gelmiyor ki. Son olarak birazcık psikolojim bozuk arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Hakkınızı helal edin ya. Tabii kendime zarar şey yapmayacağım arkadaşlar. O kadar cahil bir insan değilim yani. Tövbe tövbe. Bu videoyu çekiyoruz. Haberiniz olsun. Çekiyorum ben çekiyorum. Öyle öyle arkadaşlar öyle. Ya işte. Altıncı olmak nasıl bir iş hismiş bunu anladık. Bu güzel dünyada. Ama en azından anladık arkadaşlar. Bir kız bak ne demişler? Ne demişler? Gülü alan dikenini katlanır acı. Ya altıncı olmak böyle bir his. Altıncı olmak böyle bir his arkadaşlar. Yani bunu haberiniz olsun. Böyle de arkadaşlar. İnşallah bu videoya bir on like gelir. İnşallah gelir. Gelme, gelmese de sağlık olsun be. Ananı sikeyim. Öyle işte. Arkadaşlar bu arada şap böyle vuruyorsam arkadaşlar şey açısından. Aa ekran gidiyor. Dur. Arkadaşlar böyle yapıyorsam bazen böyle ses çıkarıyor. Ses çıkıyor diyemiyorum. Ay, Türkçeyi unuttum ama. Arkadaşlar böyle ses çıkarıyorsam mesela geliyor ya size hafiften de olsa tabii diyeceksiniz abi arkada ne oluyor abi abi. Abi falan diyorsanız ar ar <clears throat> arkadaşlar böyle elimi vuruyorum yani. Bir yere vurmuyoruz. Bacağımı vuruyorum. Bazen böyle tepki veriyorum. Haberiniz olsun. Sonra Oğuzhan abiniz şey yapılmasın. Aa Oğuzhan abi arkada neler yapıyor oy falan demeyin. Yorumlara yaz böyle şey. Neyse hadi bay bay. Abone ol, like at. Dertliyim. Belki yarın atarım. Belki yarından da yok. Neyse hadi. Bay bay.